Bol köpüklü, enfes bir dibek kahvesi içmeye ne dersiniz? Hoş geldiniz. Bugün sizlerle dibek kahvesi nasıl yapılır onu paylaşacağım. Gerekli olan malzemelerimiz 1 fincan soğuk su, 1 kesme şeker, 1 tatlı kaşığı dibek kahvesi. Öncelikle kahvemi cezveme almak istiyorum. 1 adet kesme şeker. Arzuya göre siz şeker miktarını arttırabilirsiniz. Ve 1 fincan soğuk suyumu da cezveme ekliyorum. Öncelikle kahvemi şu şekilde suyun içinde erimesini sağlayacağım. Evet. Şimdi ocağımın altını en kısık ayarda açıp kahvemin kaynamasını bekleyeceğim. Arkadaşlar, kahvemiz yavaş yavaş kaynamaya başladı ve gördüğünüz gibi köpük köpük olmaya başladı. Öncelikle fincana köpüğümüzü alıyorum. Birazcık daha kaynamasını bekleyeceğim. Dibek kahvesinin içinde farklı baharatlar, farklı aromalar içinde bulundurduğu için Türk kahvesine göre daha farklı bir tadı var. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, kahvem iyice kaynadı. Ocağımın altını kapatıyorum ve kahvemi fincanıma alıyorum. Gördüğünüz gibi bol köpüklü. Kokusu da çok güzel ayrıca. Şimdi tepsime alabilirim fincanımı. Arkadaşlar, kahvemiz pişti ve içime hazır. Afiyetle ve muhabbetle diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.